Kayseri'nin Develi ilçesinde seyir halindeki bir otomobil alev alev yanarak kullanılamaz hale geldi. A E'ye ait otuz sekiz H U sıfır doksan dokuz plakalı otomobil ilçede bulunan Kükürt Dağı'nda seyir halindeyken yanmaya başladı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Yangın sonrası otomobil hurdaya döndü. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma başlatıldı.